Selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ons gümüş dolar paritesi açık. Ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, şimdi burada uzun bir satışla birlikte burada bir dengesizlik, bir imbalance oluştu dostlar. Ee, şimdi burayı alabilmesi için e, yeniden bir atak geliştirebilir. Ama şayet şu seviyeyi aşamaz ise kırk dokuz virgül kırk sekiz doları yukarı yön aşamaz ise fiyat otomatikman aşağı yönlü tekrar devam etmesini bekliyorum. E, aşağıdaki seviyeler zaten orta vadede benim beklentim. Yani otuz ile yirmi beş dolara kadar bir geri çekilme. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani en az sıfır üç yüz seksen ikiye kadar bir düzeltme yapmasını, yani otuz dolara kadar bir düzeltme yapmasını bekliyorum. Ee, ondan sonraki süreçte de yapmış olduğu, bir önceki yapmış olduğu boğayla birlikte üç yüz seksen ikiden tekrar yukarı yönlü veya sıfır beşten tekrar yukarı yönlü bir yükseliş yaşamasını kendisinde bekliyorum dostlar. Yani, e, gümüş veya altında iseniz buralarda uzun vadede, orta ve uzun vadede zarar edeceğinizi kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum dostlar. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. E, yani E T F'lerden veya şeylerden daha çok kazandıracağından emin olabilirsiniz dostlar, fonlardan. Ee, söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.